Biz Hazreti Peygamber'e gül, ay simgeleriyle bakarız. Onun sevgisini öğretmeden ve o dört mısrayı iyi anlamadan, anlatmadan çocuklarımız olmaz. Nedir o dört mısra? Gül alırlar, gül satarlar. Anlamı şudur. Yani Hazreti Peygamber'i konuşurlar sürekli. Ondan bir şey söylerler, ondan bir şey alırlar. Ben Hazreti Peygamber'den bir şey anlatırım, Orhan Bey kardeşim dinler, sonra kendisi bana bir şey söyler. Gül alırız, gül satarız. Gülden terazi tutarlar. Hayatta bir ölçü varsa Hazreti Peygamber'dir. Peygamberimiz böyle yaptı, o zaman sen de yap. Böyle yapmadı, o zaman sen de yapma. Onların terazisi güldür, peygamberdir. Evet. Gülü gül ile tartarlar. Eğer bir meselede bir ölçü getireceklerse, bir şeye aynı anda iki tane ölçü getireceklerse ikisini de Hazreti Peygamber'den, çünkü Kur'an'ı en iyi yaşayan odur. Gülü gül ile tartar. Peygamberi başka tartabileceğiniz bir şey yoktur Hazreti Peygamber'i insan olarak ve çarşı pazarı güldür gül. Giderseniz mahyalarda bakarsınız Hazreti Peygamber'in hadisi şerifi. Dükkana girersiniz, duvarda Muhammed yazısı, altında bir hadis. Çarşı pazarda nereye giderseniz gidin Hazreti Peygamber'le karşılaşırsınız. Çarşı pazarı güldür gül. Biz yeniden çarşı pazarlarımızı böyle güle dönüştürmeden bu iş olmaz.